Ee,
Ne? Kim o? Kim o?
bebek.
Bebek mi?
Evet.
Hmm.
Ee, olmak istemiyor musun? Tamam, bebeğimi vereyim.
Ver bakalım meme. Uyumak istemiyor herhalde. Bence uyuması lazım. Değil mi?
Evet, onların da istiyorum. Onların.
Üstünü ört de üşümesin.
Şunu bir dakika tutayım. Aa! Kim aldı bunu?
Ağladı ağladı bebek ağladı.
Tamam. Bunu yeni yapacağız. Tamam. Hadi bakalım. Aman edelim.
Yat yat bebeği de yatır.
Ne?
Bebeği de yat. Buraya yat, bebeği de yatır yanına. Heh. Yatır bebeği. Heh, ört üstünü üşümesin.
Öpüşüyor. İkimiz de bebek olalım.
Evet, ikiniz de bebek.
Hadi bebeğimi yatalım ya. Bence de.
Hı. Yattı o da, uyusun hadi. Hani memesi?
Aa, ben şunu unutmuşum.
Sen de o zaman memesini unutmuşsan ver memesini ağzına. Sen de al. Hadi uyuyun bakalım. Aa, uyumuş bile bebek. Rahatsız etmeyelim bebeği. Aferin bebeğe.
Bence uyu biraz.
Bebek duysun, sessiz olun. Kapattı gözünü. Sen de kapat diyor gözünü. Aferin. Küçük bebek.
Sen niye uyuyorsun?
Anestezi hasta.